Evet. Herkesin kahvaltısı verildi. Ben de kahvaltıda bol yeşillik, biraz da peynir yedim. Çayımı içtim. Şimdi de bu odaya girdim. Şu güzelliğime bakar mısınız? Ya buna ne demeli? Bakın bu da dolu dolu iki dal verdi. Buradaki iki dalımızın açtığı neredeyse iki ay oldu. Uçlarından aktifleşmesini bekliyorum diyecektim ki şuradan sanki aktifleşti. Şöyle yok gibi. Evet. Bakın her seferinde söylediğim gibi dal gelen kısmın altındaki yaprağı atıyor. Bakın gövdede hiçbir sorun yok. Sadece o yaprağı atıyor. Pandamız da çok güzel gidiyor. O kadar güzel kokuyor ki burası şu anda. Misler gibi. İki dalımız da çok güzel. <clears throat> Beyaz kızım da açtı. Ve şeftali tonlarındaki güzelliğim de açtı. Koca çiçekli de açtı. Bu da kokulu bir orkide. İsmini hatırlamıyorum. Bakalım arkada yazmış mıyız? Evet yazmışız. Ay düşüreceğim. Biondora. Biondora'ymış. O da dal verdi. Şimdi bu güzellik her yerinden kökler patlattı. Ablamın orkidesi ve alttan gelen de kökmüş. Bu tembel bu yıl çiçek açmayacak belli. Çiçek dalı vermeyecek. Bakın bir sürü kök patlattı. Oradan da kök geldi. Dal değil. Bu tembel bu yıl çiçek açmıyor. Şu aradan bakalım. Yok. O aramızda da bu. Burada da maalesef dal yok. Bir sürü kök verdi ama dal maalesef yine vermedi. Tembel. Tembel. Niye çiçek dalı vermedin? Evet. Buradaki dalımız güzel. Bak o da alttaki yaprağı kurutuyor. Bu çiçekte alttan iki yaprak kurutuyor bakın. Bir bu tarafı sararttı. Aa, kökleri çok ıslak kalmış. Aslında kuru. Ama şuradaki köklerde bir sorun var.
Aslında iyi gidiyor. Şöyle biraz toprağın üstüne doğru koyalım. Altı hava alsın. Evet. <clears throat> Saviyonumuz da dal verdi. Bakın. Marketten almıştım. Sula plant ürünü. Evet, dalımız geldi. Bu da iyi gidiyor. Şu ikisi geç dallarını kurutmuştu. Ama her seferinde çok güzel dal veriyorlar. Bunu ilk, baş, ilk başta çok fazla suya maruz bıraktığım için yaprakları sarı. Ama şimdilik hiçbir sorunu yok. Sadece ilk, ilk de geldiğinde ben bunu çok fazla suya maruz bıraktığım için bir bocaladı ama artık toparladı. Ortadan yaprak bekliyorum. Evet, o da iyi durumda. Biliyorsunuz ki şunun gövdesini kırmıştım. Boşluk oluşmuştu şurada. Kapatmaya çalışıyor boşluğunu. İyi durumda. Şu kara kızım. O bocaladı. Bunu da düşürmüştüm. Bu da yaprağı kırılmıştı. Bu da bocalamıştı. Buradaki dalımız da ilerliyor. Güzel değil mi? Evet. Artık bu çiçeklerini dökecek. Çünkü renkleri solmaya başladı. Yani hemen dökmeyebilir ama renkler solmaya başladı. Uzun süre çiçekli kalmıyor bu kokulu. Bir yirmi yirmi iki gün, bir ay, bazen bir ay çok az bir şey geçiyor. Hmm, şurada bir tane çiçek kuruttu. Evet. Çok güzeller maşallah. Bundan umutluydum. Umudumu kırdı o da. <clears throat> Ama iyi gidiyorlar yani. Genel olarak çok iyiler. Şu minnoşum da iyi. Evet. Şu biraz yapışmış. Evet, sorunlu bir çiçek bu. Yapışık bakın. Açamıyor kendini. Gerçekten yapışık. Birazcık yardım gerekiyor. Evet. Kurtardık. Evet, artık açılır. Gerçekten yapışıktı. Şurayı biraz yırttık. Ama kurtardık.
Bunun kokusu mis. Vahşi kedinin koktuğunu söylüyorlar ama hemen hemen on yıldır bu bende hiç kokusunu almadım. Acaba diğer orkidelerle aynı ortamda kaldığı için koku mu veriyor? Kökleri çok nemli. Muhtemelen altında su kaldı ve onu çekti. İnşallah sorun olmaz. Şimdi ben videoyu kapatacağım. Çok işim var bugün. İşlerime dönmeden şöyle bir video çekeyim istedim. Hepimizin gözü gönlü açılsın. Bakın şöyle. Çok güzeller. Bana mı çok güzel geliyorlar yoksa gerçekten çok güzeller mi? Bu güzellikle videoyu bitirelim. Bakar mısınız ucumuza? Halen devam ediyor. Buradaki de aynı. Maşallah, sübhanallah. İlk çiçeğimiz bu. Bu da bir yandan iki yıl şöyle yaptı. Burasını dök açmadan buradan çiçek kuruttuğunu fark ettim. Ve buradakilerin rengi de biraz soluk gibi geliyor. Bakın bunlar daha canlı. Şunlar biraz daha solgun gibi. İnşallah öyle olmaz. Bu yıl tüm uca kadar tomurcuklara devam eder. Dökülmeden. Şimdilik videoyu kapatıyorum. Hepinize bol çiçekli orkideler dilerim.